Abi ben gazoz içmeye gidiyorum.
Niye lan?
Konuş ula, konuş. Ne de olsa bu ölmeden son sözlerin olacak. Konuş! Doğru mu duyduklarım?
Hangi duyduklarım?
Kuzey'e sevgili izlemişsin, doğru mu?
Doğru.
Ne hakla ula? Ne hakla yalan söylersin? Ne hakla Kuzey'in gözünde beni rezil edersin?
Benimle sevgili olmak o kadar rezil bir şey mi?
Ula biz sevgili miyiz? Bir de geçmişsin adamın karşısında aramızdan çekil demişsin. Niye?
Çünkü seveyim. Her gün usul usul yolunu bekleyeyim. Hani böyle avucunda kuş tutarsın ya. Öyle bekleyeyim. Ürkütsem kaçacaksın. Etçük sıksam boğulacaksın. Ama senin hiçbir şeyden anladığın yokmuş.
Anlamadığımı mı sanıyorsun? Aptal mıyım ben?
Ben aptalım ben. Beni seversin umuduyla yaşadığım için ben aptalım.
Ula bir günden bir güne sağ umut verdim mi? Gözlerinin içine üç saniyeden fazla bakmadım ki umutlanmayasın diye. Ne ara beni bu kadar kalbinle büyütüp de sevgiliyiz diye yalan söyledin?
Niye sevmeyeyim? Ha? Kötü müyüm? Çirkin miyim? Zibidi miyim?
Saçma sapan konuşma Ruhi.
Şimdi sana bir soru soracağım. Ama bana dürüst olacaksın. Kuzey tekrar gelmeseydi beni sever miydin?
Kuzey hiç doğmamış olsaydı bile seni sevmezdim Ruhi, anladın mı?
Anladım. Sen de diğer kadınlar gibisin. Aklınız, fikri sizi yarı yolda bırakıp giden adamlardan.
Ula bir rahat bırakın şu kadınları be, bir rahat bırakın artık. Hepiniz aynısınız. Karşınızdaki sizi seveyim mi isteyeyim mi umurunuzda bile değil. Varsa yoksa kendiniz. Hepiniz bencilsiniz be.
Ben mi bencilim? Ben bencil olsam hakkında o kadar laf çıkmış. Hala seni sever miydim?
Sen kimsin ula? Sen kimsin ki benim namusumu koruyacaksın ha? Günahım da benim sevabım da. Kimse benim namusumu kurtaramaz, anladın mı kimse?
Ben sana neler ettim da sende kalmamış. Öyle gitmek mi olur da yüreğin hiç yanmamış. Ben sana neler ettim da sende kalmamış. Öyle gitmek mi olur da yüreğin hiç yanmamış. Oy oy dertlerim, ben sevgime ağlarım. Yakar sevda ateşi yar, bağrıma taş basarım. Oy oy dertlerim, ben sevgime ağlarım. Yaktı beni bu sevdalık, hem söylerim ağlarım. Yakar beni bu sevdalık, hem söylerim ağlarım. Kader böyle değildi da gittin de ne oldu yar. Eller bile ağladı da yüzün hiç güldü yar.
Şimdiye kadar hep vicdan azabı çektim. Sen benim için artık vicdan azabı bile değilsin.
Kader böyle değildi da gittin de ne oldu yar.
Sen benim için kocaman bir hiçsin. Anladın mı beni? Hiçsin!
Eller bile ağladı da yüzün hiç güldü mü yar.
Meydanı boş buldunuz, böyle davar gibi yayıldınız. Davarlar! Artık ayağınızı denk alacaksınız.
Oy oy dertlerim, ben sevgime ağlarım.
Mekanın sahibi geri geldi. Hadi anam, hadi naş kendi arazine, hadi!
Yakar sevda ateşi yar, bağrıma taş basarım.
Yürü git! Kendi çöplüğünde debelen.
Bağırma be!
Oy oy
Estetik vandal!
Barbar kütük!
dertlerim, ben sevgime ağlarım. Yaktı beni bu sevdalık, hem söylerim
Hadi arılar, kraliçenize doğru.
Ana elimden kaydı.
ağlarım. Yakar beni bu sevdalık, hem söylerim
Allah seni kahretsin!
Sırtında sırtında.
ağlarım. Yaktı beni bu sevdalık, hem söylerim ağlarım.
Allah seni kahretsin! Allah seni kahretsin!
Yakar beni bu sevdalık, hem söylerim
Lütfen dikkat, T K iki bin dört yüz elli sefer sayılı İstanbul uçağı Yolcu alanına hazırdır. Yolcuların yüz on yedi numaralı çıkış kapısından uçağa gelmeleri rica olunur. Attention please. Passengers on flight number two four five zero to Istanbul are kindly invited.
Sen beni nasıl kaçırırsın lan?
Son çağrı. T K iki bin dört yüz elli sefer sayılı İstanbul uçağı yolcularının yüz on yedi numaralı çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur. Last call. The passengers for T K two four five zero to Istanbul, please proceed to the gate number one one seven immediately.
Ne var? Gittiğimden emin olmaya mı geldin?
Dedim ya, dön demeye geldim. Beni birazcık sevdiysen ne olur gitme.
Ne?
Neden gidiyorsun? Benim yüzümden mi?
Ee, senin yüzünden. Baktım sen gitmiyorsun, en iyisi ben gideyim dedim. Bıktım, anladın mı? Bıktım. Milletin beni ağzına dolamasından, herkesin sırtımdan vurmasından. En çok da her gün seni görmekten bıktım.
Ne oldu? Hani yirmi yıldır herkese kulak tıkamıştın. Kimseye hesap vermiyordun. Ne oldu şimdi, niye gidiyorsun?
Yıldım. Yıldım diyorum, anlamıyor mu gıt kafalı? Milletin laf... Bir dakika. Ben niye sana hesap veriyorum lan? Gidiyorum işte, sana ne?
Ne demek sana ne ya? Benim yüzümden gidiyorsun. Gitmek falan yok, ver şunu.
Bırak. Bilmiyorum sanki vicdan azabından geldiğini. Rahat ol Kuzey Efendi. Benim kimseye bir kırgınlığım yok. Herkes rahat edebilir. Artık Yıldız yok.
Yıldız, her şey yirmi yıl önce de kaldı. Gel senle yepyeni, tertemiz, bembeyaz bir sayfa açalım.
Ne?
Bana bir şans ver Yıldız.
Şans mı?
İkimize bir şans ver.
Yok. Bir daha aynı hatayı yapmam ben.
Hangi hatayı?
Senle ben işte.
Kızım ben senin aşkını dilenmiyorum. Nasıl böyle anladın sen bunu? Diyorum ki düşmanlıklarımızı bitirelim. Arkadaş olalım.
Arkadaş, senle ben.
Yani adına ne diyorsan de istiyorsan abi kardeş de.
Kuzey. Şimdi sağa buradan bir vururum, kendini İstanbul Boğazı'nda bulursun. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ne demek dalga mı geçiyorsun ya? Ben sana arkadaş olalım diyorum, sen bana ağzını burnunu kırarım diyorsun.
Az bile diyorum. Benden sağ hiçbir şey olmaz, anladın mı? Sen onu yirmi sene önce düşünecektin.
Ee, ne yirmi seneymiş be? Ben ne zaman ödeyeceğim bu yirmi senenin bedelini? Yetmedi mi?
Yetmedi. Dönmeden önce düşünecektin sen bunları. Ne yapacaktın? Boynuna mı sarılacaktın?
Sarılmadın mı boynuma? Böyle boğazımı sıkmadın mı? Nefessiz bırakmadın mı beni? Bezdim ben senden be. Bezdim, anladın mı? Ne yapıyorsan yap, nereye gidiyorsan git. Kırmızı kafalı dağ keçisi. Ha, iyi o zaman. Neyse. Dediğim gibi size gerek kalmadı. Ben bir şey lazım olursa sizi çağırtırım. Tamam mı?
Aa, ben yanlış mı görüyorum yoksa gelen Yıldız abla mı?
Ah. Hayırdır? Ne bu hal? Gidişimin şerefine gına partisi mi verdiniz?
Tövbe de Yıldız abla, sen gidince biz çok üzüldük.
Ulan var ya, seni en çok ben özledim ha. Yeminle seni çok özledim ha. Ya... Hoş geldin kırmızı kafalı.
Hoş bulmadım ama fasulye sırrı. Ne işiniz var mandıramın önünde?
Heh, her şey anlaşıldı. Sen benimle didişmeyi özlediğin için dönmüşsün.
Hey, ben anamın babamın hatırına, memleketimin havasına döndüm.
Tabii canım, tabii.
Tabii canım, tabii. Sırıtmayın kız, doğru söylüyorum.
Havaalanında dönmem diyordun, dönmüşsün.
He, o vakit yılmış gitmiş idim, bu vakit dirildim döndüm. Var mı diyeceğin?
Yok canım, ne diyeceğim. Başım gözüm üstüne.
Gözü arkada galasıca.
Hoş geldin Yıldız abla.
Hoş gördük.
Ablacığım, hoş geldin.
Hı. Hoş gördük Şükrü.
Hoş geldin. Hoş geldin ablacığım, hoş, hoş geldin.
Ee.
Var mı köfte isteyen?
Gel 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 gel.
Aa.
Arkadaşım onlar ağır gelir sana, ver ben taşıyayım.
Aa yok, hayatta bırakma.
Yine ben rüyamı görüyorum benim için dursana.
Arkadaşlar bugün için değil midir arkadaşım?
Ver arkadaşım.
Kayıt. E ağzınızı ayırıp bizi izleyeceğinize işinize bakın haydi. Sen çekile. E sen de bostan korkuluğu gibi dikileceğine bağır da müşteri gelsin.
Ha. Gel. Yıldız'ın köftesine gel. Al Pacino buradan aldı, beş milyon borcu kaldı, gel. Bu köfteyi yiyen şişman, yemeyen pişman, gel. Lan yaktın köfteleri, ne yapıyorsun? Kömür mü vereceğim müşteriye?
Ula az biraz pişkin olsun dedim. Çiğ çiğ mi yedireceğiz?
Ya bırak şunu, köfteden anladığın yok.
Ula bırakmam bırak. Mındar edeceksin köfteleri.
Arkadaşım, mangal erkek işidir, erkek. Elin hamuruyla karışma şu işlere.
Sen bana mı dedin onu? Ula benim elim hamurlu değil, maşalidir maşali. Ben de maşayı aha böyle kullanırım.
Bırak şunu manyak.
Aa, sağ hiç yakıştıramadım. İnsan arkadaşına böyle laflar eder mi? Arkadaşım.
Burnum yanıyor.
Ne?
Burnum yanıyor. Aa!
Bir daha söyle.
Burnum yanıyor.
Bir daha.
Burnum yanıyor.
Bir daha.
Burnum yanıyor. Burnum yanıyor. Nasıl da keyifli keyifli oturuyor dağ keçisi.
Ne oldu? Gece gece karabasanlar mı çöktü?
Yok. Al garısı çöktü.
Sen bana al karısı mı dedin?
Senden başka al var mı burada? Kime diyeceğim?
Ee, sağ gece gece benden göründüler herhalde.
Yok. Direkt sen göründün. Kabus gibi çöktün burnuma al garısı.
Ee, ne etmişsem iyi etmişim. Oh, ellerime sağlık.
Ha. Ya daha ne olduğunu bilmiyorsun, hoşuna gidiyor. Nasıl bir psikopatsın sen?
Psikopat değilim, düşmanınım.
Arkadaş olamayacağız yani.
Ula taktın sen de arkadaşlığa ha. Arkadaş, arkadaş. Ne edeceksin benimle arkadaş olup da?
Ya, ya düşman olacağız ya arkadaş olacağız. Ben senin düşmanlığından yoruldum. Huzur istiyorum, anlıyor musun? Huzur.
Ee, sen o huzuru yirmi yıl önce...
Ya Allah aşkına başlama şu yirmi yıl lafına. Sana yirmiyi yasaklıyorum. on sekizde, yirmi üçte, on dörtte ama yirmi yasak.
E, iyi de sen beni yirmi yıl önce bırakıp da...
Hay bırakmaz olaydım. Ben nasıl eşekmişim de seni bırakıp gitmişim. Zaten bunların başıma geleceğini bilseydim bırakır mıydım?
Ne dedin sen? Yoksa pişman mısın?
Yo, pişman değilim. Ama düşman da olmayalım. Arkadaş kalamayacak mıyız?
Kalamıyoruz. Benim seninle arkadaş kalabilmem için seni yeniden sevmem lazım ama benim için ha şu odun ha sen. Pek bir farkınız yok.
Yıldız.
Efendim oduncuğum.
Senin odununa da başlayacağım, sana da.
Ee aman üstünü kalın ört. Yine algarısı basmasın.
Olur arkadaşım.
Ee.
Geli gelmekte olan diyorum. Yıldız ablacığım sen hiç merak etme. Ben senin yerine bu tezgahı dağıtırım.
Ömrümü yedin ya. Bir sal şu kızları ya. Bir sal ya.
Haydi kızım, haydi kızım, ne kızım, ne kızım. <laughs> Duydunuz çanın sesini, haydi kızım. <laughs>
E sabi hula. Öküz mü bunlar? Ha, bunların babaları öküz. Kızların bir günahı yok. Azıcık nazik ol.
Nazik, nazik ve ben.
Ee.
Nazik, e, olayım nazik. E haydi kızlar, haydi bakayım kızlar. Haydi buradan gidin kızlar. Uygun adımla burayı terk edin lütfen.
Hangi gerekçeyle?
E başkasının mülkünde yasa dışı faaliyetler. Sizi gidi korsanlar sizi. Ablacığım nasıl nazik oldum mu?
Eh.
Allah'ın dağındayız be, sana ne?
Ee, maşallah dilde abi sucuk kadar yani maşallah. Oy ha bu bir şey kokay. Ha bu bir şey kokay.
Sucuk kokuyor.
Yok yok. Ula! La bizim iki gün önce kaybolan eşek kokay bu. La yakaladım sizi. La bir de buradan millete eşek eti yediriyorsunuz değil mi?
Ne münasebet be, senden geliyor o koku.
Oy! Allah bilir eşeğin neresini tuttum ya.
Bizim etlerimiz hijyenik ve kaliteli bir kere.
He, o zaman siz kendi arazinize. Çekin arabanızı. Haydi na kızım, na kızım.
Şu anda bizim arazimizde satamayız ki. Bütün turistler buradan geçiyor.
Ama bura benim arazim. Haydi çekin arabanızı.
Ya yemedik ki arazini. Alt tarafı sucuk çevirip pişiriyoruz kendi kendimize.
İyi. Gitmiyorum diyorsanız o zaman kira ödeyeceksiniz.
Ay kira derken? Ay yani ben hayatım boyunca hiç öyle bir şey duymadım da.
Ee, ne yapalım güzelim? İnsan ne oldum değil ne olacağım demeli.
Sen bizim kazandığımız üç kuruşa mı göz dikiyorsun be? Yalnız şu an bu yaptığın bayağı haraç kesmek.
İyi. Ben de izin vermiyorum o zaman. Haydi. Sonra ağlamayın ama karşımda.
Senin gibi eşkıyaya yalvaracak değiliz biz. Ne kadar istiyorsun? Bizde bu kadar var. Al.
Ula sizin üç kuruşunuza mı kaldım ben? Kirayı para olarak değil, hizmet bedeli olarak vereceksiniz.
Hizmet bedeli mi?
Ee, hizmet bedeli.
Öf, olmaz olsun böyle hizmet bedeli.
Ya biz niye köfte ekmek yapıp satıyoruz ki? Evlere gündeliğe gitsek daha çok kazanırız.
Üf, ne pis kadınsın ya. Arkeologlar gelse şu halının katmanlarından sonra dünyanın tarihini yeniden yazarlar.
Ee tabii. Nereden baksan yirmi yılın kiri var burada değil mi?
Kız! Laf mı soktun sen bana? Bağlaf mı soktun sen? Çeneniz elleriniz çalışsın haydi.
Duydun mu? Kölelik kalktı diyorlar. Bir yüz elli yıl önce.
Bak bak. Kız! Çok konuşmayın ha. Tut şunu. Ben gelene kadar avcamlar pırıl pırıl olacak, anladınız mı? Anladınız mı?
Anladık.
Ee. E al oraların tozlarını ha. Şifonyerin çekmecelerini falan da iyice aç.
Emredersiniz Yıldız Hanım. Romeo ve Juliet mi? Sen mi okuyorsun bunu?
Yok, babam okuyor. Herhalde ben okuyorum.
Edebiyata ilgin var yani.
Mesleğime neden ilgim olmasın? Edebiyat mezunuyum ben.
Gerçekten mi? E ben de edebiyat birinci sınıf öğrencisiydim. Neden daha önce bahsetmedin?
E çünkü önceden düşmanımın kızıydın. Şimdi arkadaşımın kızısın.
Hı hı, arkadaşın. Hayır anlamadım. Madem üniversite mezunusun, neden burada yaşıyorsun?
Niye? Bizim yaylaya üniversite mezunları giremez mi?
Öyle demediğimi biliyorsun. Yani kendi mesleğini yapmak yerine neden burada mandıracılık yapıyorsun?
E hayat. İnsanlar hayallerini değil, hayatlarını yaşıyorlar. E sen? Sen de edebiyat okuyorsun. Sen niye geldin buraya?
Babamı yalnız bırakamazdım. O yüzden ben de okul dondurdum.
Hey, kız bir erkek için okul dondurulur mu? Ne yap ne et o okulunu bitir. Erkeklere de hiç güvenme. Hele o babana hiç güvenme.
Konu ne ara babama geldi? Sen babama güvenip mi bıraktın hayallerini?
Ya beni karıştırma şimdi.
Belli ki bırakmamışsın.
E, alışkanlık o. Her gece yatmadan öyle birkaç sayfa okuyorum.
En çok hangi tiradı seviyorsun?
Balkon sahnesini. Kadınım benim. Ah benim sevgilim. Şu pencereden süzülen ışık da ne?
Kız ne şimdi tirat falan? Hadi uğraştırma beni. Devam et sen.
Biliyor musun? Babam da en çok bu kısmı seviyor.
Ne anlarmış o odun tirattan mirattan. Sen haydi tuvaletten kovayı getir.
Ama...
Haydi getir.
İyi tamam.